Günaydın.
Günaydın.
Uyumadın mı sen ya?
Nerede? Sabaha kadar öyle bir horlamaya maruz kaldım ki yani. Vallahi beton kırma makinesiyle kaldırımları falan kırıyorlar sandım.
Kim, ben mi horladım?
Sen horladın tabii. Yok babam horladı. Vallahi bak bu bebeler yumurtadan falan kestirirse senden bilirim ona göre.
Ya Şevkat cidden horluyor muyum ben? Doğru söyle.
Ya yok kız, ne alakası var? Takılıyorsun. Sabah takılması. Ben bir yoklama çekeyim dur. Ezzam, Firuzam. Evet bakayım. Barbara. Evet, Matilda. Orada. Bakın Dayana. Dayana nerede? Dayana.
O ne?
Aynı terane ne olacak? Eğer bu herif Dayana'yı kaçırdıysa onun bir tüyüne zarar versin. Yemin ediyorum bak bütün mahalleyi yakarım ha.
Tamam sakin ol. Bak bu iş iyice saçma sapan bir hale dönüşmeye başladı. Biz en iyisi polise gidelim, olur mu?
Kızım polisle molisle çözülmez bu işler. Ben bireysel takılacağım. Ağzını burnunu kıracağım o herif. Hadi görüşürüz.
Şevkat. Şevkat dur beni bekle, çantamı alıp geliyorum.
Şevkat!
Ne var?
Ah bu ne böyle ya? Sen böyle sabah sabah ejderha gibisin. Ne oldu, komşu yaramadı mı sana ha? Sen onu çöpe at. Beni al yanına ha?
Kızım sabah sabah sinirim tepemde, bir de seninle uğraşmayayım şimdi.
Ben senin sinirin olayım ya. Tepene çıkayım. Yani üste taşınayım ha?
He, taşın üstte de bir karakol da bizim bahçeye yapsınlar. Hadi yürü git ya.
Ay,
Şevkat!
ay neyin var senin?
Tavuklardan biri kayıp. Kaçırdılar galiba.
Geziyordur o, geziyordur. Kim kaçıracak ki Şevkat'in tavuğunu?
Ya dün akşamdan beri biri musallat oldu Şevkat'e. Ondan şüpheleniyor. Siniri tepesinde zaten.
Dikkat et, sana da musallat olmasınlar. Sen çok kalma buralarda. Ben bakarım senin yerine. Hadi.
Şevkat beklesene. Bekle bir.
Ne beleşi?
Oo Şevo. Ne yapıyorsun lan sen burada, dükkan boş duruyor da?
Gel gel. Kahvaltı yapıyorum usta ya, kalkarım.
Bak. Kahvaltı yapıyormuş paşam.
Hayırdır Şevkat?
Şevkat. Kardeşim tamam sen atarlı adamsın. Ne bileyim sinirli adamsın da bu halin biraz overdose. Ne oldu lan?
Ya lavuğun biri dadandı. Yok telefon etmeler, yok mesaj göndermeler bilmem ne. Bugün sabah da Dayana'yı kaçırmış.
Ya kimmiş o ya? Bir insan dayanadan yumurta dışında ne ister ya?
Biri senin tavuğunu kaçırdıysa seni çok iyi tanıyan biri. Neye kızacağını iyi biliyor.
Vallahi bilmiyorum artık.
Benimle hani derdi neyse bilmiyorum da çıkar ortaya elbet. Siz de gözünüzü dört açın ha. Etrafta böyle yabancı abuk subuk tip görürseniz.
Kardeşim dalarız. Hiç merak etme yani sen.
Hayır kardeş, dalmayacağım. Bana hemen bir sinyal çakacaksın. Ben geleceğim o herifi en derine dalacağım, oradan kum çıkaracağım.
Tamam kardeşim.
Hallederiz.
Biz gözümüzü dört açarız. Gerekirse nöbetleşe mahallede kol gezeriz. İş yok mu bir şey lan?
Siz de bütün gün yiyin lan. Anca yiyin. Bir de yediklerinizin karşılığını verseniz bari ayılar. Ye oğlum ye. Ye afiyet olsun. Ben senin o yanağının kapasitesini merak ediyorum. Daha ne kadar şişebilir diye.
Ya böyle işte. Ama bir şey söyleyeceğim. Sizin suçunuz. Vallahi bak. Yok Şevkat sana aşık. Yok Şevkat sana kesin evlenme teklif edecek. Yok gördüm yüzük alıyordu falan. Hayır yani benim de aklımı karıştırdınız.
Ama bak bir günde bu kadar tesadüf olur mu?
Yani kim olsa öyle sanırdı.
Neyse ya kapatalım bu konuyu. Asıl bizim başımıza neler geldi dün akşam.
Ne oldu?
Ya o kadar çok korktum ki.
Neyden korktun?
Sorma ya. Biri dün gece Şevkat'i telefonla aramaya başladı. Gizli numara, tehdit ediyor falan. Sonra neyse eve gittik.
Sen dükkanı açık mı bıraktın lan?
Yok usta ya, olur mu öyle şey?
Artık bunları yapan her kimse tavuğu da o kaçırdı bence.
Esin bak bu herif yüzünden başına bir şey gelecek senin.
Eyvah! Ay ne oluyor ya?
Ulan sinsinin evladı! Oğlum nereye saklandıysan beni iyi dinle lan. Bu dünyayı senin başına yıkacağım. Başına başına. Bu yaptıkların yanına kalmaz.
Ne oluyor ya? Ay, bilmiyorum.
Dünyanı başına yıkacağım seni. Sen elbet benim karşıma çıkacaksın. O zaman senden şırıngayla kan alacağım. Kan, kan. Öyle tırsacaksın ki. Korkudan yumurtlatacağım seni aslanım. Tarihin ilk lavuk yumurtası senden çıkacak, haberin olsun.
Şevkat yavrum ne bağırınıp duruyorsun?
Ya şu dükkanın haline bir bak haline. Dükkanın anasını ağlatmışlar, dükkanın haline bak. Oğlum bana arıza çıkaracak adam daha anasından doğmadı lan.
Tamam oğlum ya, tamam bir rahat ol ya. Nasıl olsa enseleriz, sereriz şuraya asfalta, gel bir ya.
Evet, gel.
En büyük Beşiktaş'tan.
Tamam biz hallederiz sen.
Hadi bir çay içelim, hadi.
Hadi. Hadi gel gel.
Esin bak bu basit bir olaya benzemiyor. Ben bu süreçte seni yalnız bırakamam. Hiç itiraz istemiyorum, tamam mı?
Tamam.
Şş, bana bak Şevo. Kim yapmış olabilir lan? Bana bak lan. Sen hiç son zamanlarda biriyle böyle takıştın makıştın bir münasebetin oldu mu senin?
Ya yok, bir holdingi ziyarete gittiydim. Orada işte biraz spor olsun diye biraz sağa solu da attım. Da yani holding patronunun yapacağı iş değil ha böyle kümesten tavuk kaçırmak falan. Yani onlar daha büyük takılır diye tahmin ediyorum. Abi de 9.000 lira vergi borcu geldiydi de. Yani herhalde maliyeciler tahsilat için böyle bir fantaziye girmez diye tahmin ediyorum.
Oha! Neymiş la bu 9.000 lira?
Ya neyse tamam bunlar boş ver sonra konuşalım ya. Ama sen haklısın hacı. Vallahi bak yani bu bana kafayı takan bebek kimse beni gerçekten yakından tanıyan biri olmalı. Yani buralarda bir yerde olmalı, o fazla uzakta olamaz. Senin aklına kimse geliyor mu?
Kimse gelmiyor Şevkat. Zaten seni çok iyi tanıyan biri ne kadar çabuk sinirlendiğini hayli hayli bilir. Mesele şu, bunu neden yapıyor? Bunu düşünmemiz gerek. Neden yapıyor?
Doğru tabii doğru bunu düşünmek lazım. Değil mi? Neden benim tavuğumu kaçırıyor mesela? Değil mi? Neden bu bebeğin çayını kahvesini kaçırmıyor? Bunun ayakkabı tezgahını kaçırmıyor? Bunun armudunu mandalinasını kaçırmıyor da neden benim tavuğumu kaçırıyor? Neden bunları yapıyor diye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.